Duyabiliyor musun Tom? Dinle. Sen Hank tarafından öldürdün ya. Ben seni e, e, adam asmaca, adam asmaca dünyasına getirdim. Adam asmaca dünyası. İşte şimdi tek yapmak gereken gel gel burada bu labaları tamamlama. İstemiyorsan Kicker nasıl öldürdü? Aa, Tom ölmüş olmasın? Ben hayatta bakmam. Ya Tom öldüyse? Eğer Tom öldüyse hayatta bakmam. Buldum. Hemen bir yere gidip hemen gelmen gerek. Ben gidip illa bulurum. Tom. O kurşun sana çarptığında bir ne hale gelmişsin? O yüzden iyi kitap almalısın. İyi kitap. Ama Tom, ben sana derim. Tom Cake seni öldürdü. O yüzden sen iyi kitap alacaksın. Hadi getir gelirse başla. İşe başla. Ha ha ha.
Oynama vaktimiz geldi. Tom?
Ee, daha sonra ben...
Ha? Ben nasıl hayatta? Acaba halledeceğim bu da nasıl da hayatta? Da merak etme Tom. Onlar hayatta değil. Sadece bir adam asmaca oyunu. No, no, no. Eğer bu bunu kazanırsan sen, sen eğer de yeniden canlandırırım. Ama yalnız da seni cehenneme gönderirim.
Yapıyorum.
Ee, tamam. Ee, sen beklerken Hank, Ginger, hadi oyun başlasın.
Hadi Tom, bir tane şey seç. Top oynamak mı? Yemek pişirmek mi? Oynamak. Ama bu yalnız. Doğrusu yemek pişirmek olacaktı.
Pekala millet, şimdi şarkıyı tahmin edin.
Oh, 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 oh.